Tamam, sabit hatta 0 212 947 01. Şu anki senaryoda banka otomatında parası sıkışmış bir kişinin çağrı merkezini aradığı senaryo canlandırıyoruz.
Merhaba, Matik Otomat Destek Hattı'na hoş geldiniz. Ben yapay zeka asistanı Özgür. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Özgür Bey merhaba. Paramı aldı, vermiyor. Parayı geri vermiyor makine.
Merhaba, size yardımcı olabilmem için birkaç bilgiye ihtiyacım var. Öncelikle nereden arıyorsunuz? Ayrıca otomatın sol üst köşesinde bulunan 6 haneli barkod numarasını paylaşabilir misiniz?
Ben İstanbul Şehir Hastanesi'nden arıyorum. Barkod numarası da silinmiş, görünmüyor. Bulamadım yani.
Anladım, barkod numarasını paylaşamamanız sorun değil. Üzgünüm, size daha iyi yardımcı olabilmem için otomatın barkod numarasına ihtiyacım var. Ancak barkod numarasını paylaşamıyorsanız yine de size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle otomatın para iade holüne baktınız mı? Belki para orada kalmış olabilir. Ayrıca para iade butonuna basarak paranın geri gelmesini deneyebilir misiniz?
Her ikisini de yaptım, olmadı ya. Vermedi, param vermiyor ya.
Anladım, size daha üzgünüm yaşadığınız sıkıntı için. Sorununuzu çözebilmek için bazı bilgilerinizi almam gerekiyor. İsminizi ve telefon numaranızı paylaşabilir misiniz? Ayrıca para iadesi için IBAN numaranızı da alabilir miyim? Bu bilgileri aldıktan sonra kaydınızı oluşturup teknik ekibimize yönlendireceğim.
Tamam. Tamam, ismim Özgür, telefon numaram 552 552 724 22 44.
Teşekkür ederim.
İBAN'ımı seninle paylaşmak istemiyorum. Gelen arkadaş gelsin versin.
Teşekkür ederim Anladım Özgür Bey. Şimdi kaydınızı oluşturuyorum ve teknik ekibimize yönlendiriyorum. İstanbul Şehir Hastanesi'nde yerleşik personelimiz bulunuyor. Mesai saatleri içinde ise yetkili personelimiz sorunun çözümü için 7-8 dakika içinde yanınızda olacaktır. Mesai saatleri dışında veya tatil günlerinde ise personelimiz sabah 9 itibarıyla gerekli incelemeleri yaparak belirttiğiniz numaradan size dönüş sağlayacaktır. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Yok, çok teşekkür ederim. Ha, şimdi SMS'te postada geldi herhalde. Kayıt açtınız herhalde.
Evet, kaydınızı oluşturup teknik ekibimize yönlendirdim.
Tamam, geldi SMS'te bana.
Sorununuzun en kısa sürede çözüleceğinden emin.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler.
Rica ederim Özgür Bey.
Tüm şirket senaryolarınıza göre, tüm şirket ihtiyaçlarınıza göre kurgulayabiliriz. Çağrı merkezine çok para veriyorsanız, kontrol edemiyorsanız, sadece mesai saatlerinde çalışıyorsa ve hepsinde aynı kalitede hizmet aldığınıza emin de değilseniz, AssistFlow'un yapay zeka ürününü test etmenizi, şirketinize göre bir demosunu bizden istemenizi rica ederim. Çok beğeneceğinize eminim. Çok fazlası kar ettirecektir, para kazandıracak bir ürün. Umarım beğenirsiniz.
E-ticaret işletmecileri, AssistFlow yapay zeka web satış temsilcisi ve müşteri hizmetleri chatbotu ile tüm pazar yeri siparişlerinizi kolayca yönetin. Trendyol, Hepsiburada, Boyner, Amazon ya da kendi web siteniz üzerinden aldığınız siparişlerin müşteri hizmetleri takibi artık çok kolay. Facebook Messenger'dan Instagram'a, WhatsApp'tan Telegram'a kadar her platformda müşterilerinize 24 saat kesintisiz hizmet sunun. Yapay zeka asistanı tüm müşterilerinizi karşılar, temel soruları yanıtlar ve gerektiğinde canlı bir temsilciye yönlendirir. Sorun çözülmediğinde sistem müşteri için destek talebi kaydı açar. Üstelik sesli web chat ve şirket telefonlarınızda sesli yapay zeka özellikleriyle hizmet şimdi daha da güçlü. 14 günlük ücretsiz deneme fırsatını kaçırmayın. T-Soft müşterilerine özel %25 ek indirim avantajı da sizleri bekliyor. AssistFlow, yapay zeka asistanımızı tanımak için şimdi 0212 947 01'i arayın ve AssistFlow ile e-ticaret müşteri hizmetlerinin geleceğine katılın. Başarı sadece bir tık uzağınızda. Hadi hemen başlayın.